Merhaba, bugün sizlere piyasalarda çok kullanılan düzeltme kavramını anlatacağım ve bu kavramla birlikte kar alma kavramını da göreceğiz ve renkli terimlerden bir tanesi olan ölü kedi zıplamasını da sizlere anlatmaya çalışacağım ama ilk olarak kar alma, profit taking ile başlamak istiyorum. Şimdi bu daha ziyade kurumsal yatırımcılar için kullanılır. Çünkü kurumsal yatırımcıların bir portföyü vardır ve bu portföyünde karşılaştırıldığı bir ölçüt vardır. Örneğin bu bir hisse senedi portföyü ise karşılaştırma ölçütü de BIST 100 endeksinin getirisi ise o zaman bu portföy yöneticisi bu hisselerden elde ettiği getiri BIST 100'den daha fazla mı diye değerlendirilir. Eğer üzerindeyse bu kişi başarılıdır, altındaysa değildir. Çünkü burada karşılaştırma ölçütü BIST 100 oldu diyoruz. İşte bu portföy yöneticisi bu şekilde değerlendirildiğini bildiği için önemli bir kar elde etmişse bu karın bir kısmını alıp portföyde cebe atmak isteyebilir. Cebe atmak istiyor derken yani karı kilitlemek isteyebilir. Çünkü düşebilir hisseler. O zaman bir satış yapar. İşte bu satış yapıp karın bir kısmını alır, portföyüne ekler. Artık ondan sonra ucuz gördüğü bir şeyler varsa onları almak ister. İşte bu sebeple de piyasada satış yapar. Piyasada bunun gibi başka portföy yöneticileri de satış yaparlar ve bu satış sonucunda bir düşüş olur. İşte bu düşüşe de kar alma, profit taking denir. Devam edecek olursak düzeltme olayı nasıl oluyor? İşte düzeltme bunun biraz daha şiddetli olanı. Yani fiyatlar sürekli yukarı gitmez, fiyatlar sürekli de düşmez diyoruz. Arada bir düzeltme yapar diyoruz. Yani eğer bu yükseliyorsa fiyatlar biraz düşmesi gerekir. Biraz düştükten sonra devam eder diyoruz. Peki bunun kar almadan farkı nedir? Buradaki olay kar almadan şöyle bir farkı var. Düzeltmeye Amerikalılar %10 ila 20 arasındaki bir düşüşe denk gelir diyorlar. Yani %10 ila %20 arasında bir düşüş olursa buna düzeltme deniyor. Ancak bu afaki bir kavram. Yani bu %10 olmak zorunda değil. Belki %5-6 da olabilir ya da işte fiyatların bir geri çekilmesi, önemli bir miktarda geri çekilmesi de olabilir ama kitaptaki anlamı %10 ila 20 arasındaki bir düşüş demek düzeltme. Biz bazen kullanırken bu kavramı %10 ila 20 arasındaki bir düşüş olarak kullanmıyoruz. 2-3 içinde kullanabiliyoruz, 5 içinde kullanabiliyoruz. Fakat Amerika'da bu şekilde kullanılıyor. Yaygın olarak orada da gene %3-5 olarak da kullanılıyor. Peki %20'den daha fazla düşerse ne oluyor? Çünkü bu ilk başta belki %3 ila 5 gibi bir şey düştü. Kar alma dedik. Sonra %11'e düştü. O zaman da ne diyeceğiz? Düzeltme diyeceğiz değil mi? Peki %20'nin de altına giderse ne olur? İşte o zaman da ayı piyasası oluyor. Ayı piyasasına girmiş oluyoruz. Ayı piyasası nedir? Boğa piyasası nedir? Bununla ilgili video yapmıştım. Aşağıda açıklamalarda linkini bulabilirsiniz. Onu izleyebilirsiniz. O artık ayı piyasası olmuş oluyor.
Peki hep böyle bir düzeltmeler olur mu piyasalarda? Evet olur. Bazen bu gecikir ama illaki de olacaktır. Çünkü bu işin doğasında var. Fiyatlar sürekli olarak artmaz. Fiyatlar sürekli olarak da düşmez. İllaki bir ters yönde bir şeyler olması gerekir. İşte buradaki düzeltme daha ziyade fiyatlardaki düşüş için kullanılıyor. İki yönlü de olabilir bu. Yani mesela çok düşmüş olan bir şey biraz yukarı da gidebilir. İşte mesela biz teknik analizde bunlar için tepki kavramını kullanıyoruz. Tepki, ana bir trend var, ana bir yön var. Mesela bu yön düşüş yönünde olsun. Bu yönü değiştirmiyor. Fakat bu yön içerisinde yukarı yönde bir hareket oluyor. Yani ters yönde bir hareket oluyor. Fakat bu kısa süreli oluyor. İşte bu kısa süreli harekete biz tepki diyoruz ve işte bu tepki kavramını anlattıktan sonra da şimdi bu renkli kavrama gelelim. Buradaki olay da şu. Çok sert bir düşüş varsa, çok sert bir düşüşten sonra illaki bir tepki gelmesi gerekir. Birazcık yukarı yapar. O her ne kadar düşüşüne devam edecek de olsa birazcık yukarı yapar belki. Ondan sonra düşüşüne devam eder. İşte buradaki hikaye de şu. Bir kedi çok yüksekten düşerse düştükten sonra artık o kedi gene hayatta kalmayabilir. Fakat gene de zıplar. Hayatta kalmasa bile zıplar. Çünkü çok yüksekten düştü. O böyle zıplar denir. İşte bunun da sebebi buradan fiyatlar toparlanıyor. Artık yeniden yukarı gidecek anlatılmıyor. Buradan bu yükseliş yanıltıcıdır. Bu yükselişe aldanıp almayın. Çünkü bu yükseliş belki birkaç saatlik, belki 1-2 günlük olur. Üçüncü günde tekrar düşer demektir. Ölü kedi zıplaması kavramı da işte böyle bir şeydir. Bu da bir tepki tabii ki. Bu da tepkinin bir tipi oluyor. Fakat bu tepki dediğimiz şey işte çok yüksekten düşünce kısa süreli bir yükseliş özelliğinde oluyor tepkinin. Yoksa tepki bir yükseliş vardır, bir dirence gelmiştir. Oradan biraz böyle aşağı gelir, %2-3 bir şeyler yapar veya işte 1-2 duruma göre de artık neyse. Ondan sonra o yükseliş kaldığı yerden devam eder. İşte buna da tepki diyoruz. Tepki yani ana yönün tersine olan bir hareket olmuş oluyor. Ancak bu düşüşte gerçekleşiyorsa ve çok sert bir düşüşten sonra oluyorsa işte o zaman ölü kedi zıplaması diyoruz. İşte bu şekilde sizin de aklınıza takılan finansal terimler varsa bana yorumlarda yazabilirsiniz. Ben bunlar hakkında sizlere videolar çekmeye devam edeceğim. Bugünlük de bu kadar.